Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuzun en güzel görüntülerinden, en özel, en muhteşem karelerinden hazırladığım yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Her zaman sizler için en güzel, en özel, en doğal paylaşımlarını yapan, en yeni paylaşımlarını yapan, sizler için en özel görüntülerini paylaşan Özge Yağız'ın yeni paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.